Renkleri söyleyin diyorum, ben üst kattayım.
Renk yok.
Amınıza koyayım o zaman. Geliyor mu lan, ses var.
Oğlum eşek herif korkuttun beni. Nefes çekmem oluyor.
Bir kapı. Kapıyı öyle bir anda kapatıyor ki şuradan gelse topuklayamayız.
Gidiyor gidiyor bak karşıda gidiyor.
<clears throat>
Ya buraya girme oğlum artık ya.
Oğlum bu renkler nerede? Etrafa iyi bakın ama.
Bunun gittiği yerde büyük ihtimal.
Vay orospu çocuğu.
Orada bak, gittiği yerde kesin. Başka yok çünkü.
Burada Ahmet kit var. Dosya var. Bak burada da yok.
<laughs>
Ha.
Kim bu?
Testere oldum testere.
Şşş.